Merhabalar gençler, ben Tasarruf Abla. Ee, kısa bir aradan sonra inşallah daha da iyi olacağız. Biraz rahatsızım. Ameliyatlarım var, onları geçirdim. Tedavi oluyorum bu arada. Kan düşüklüğü yaşıyorum, demir düşüklüğü. Ee, size sunmak istediğim bu çok harika bir önerim. Ee, pekmez ve portakalın suyunu karıştırın. İnanın demir ve kan tavan yapıyor. Ben bunu kendimde denedim. Yaptım. Çok memnunum. Hiç kimse ama hiç kimse çekmesin derim benim çektiğimi. Müthiş bir şekilde demiri yükseltiyor. Bakın böyle suyunu sıktım. Bakın yarım yarım portakal bile yetiyor yani. Portakalınız ekşi bile olmuş olsa hiç üzülmeyin. Çünkü şey e, pekmez de tatlandırılıyor yani. Ben sade yiyemediğim için bu şekilde alıyorum. Çiğitlerini de alıyorum. Ve sonradan da karıştırıyorum. Portakalla olmasının sebebi içimizdeki e, demir liflerimiz e, portakaldan emmesi çok hızlıymış. Ben bunun yararını gördüm. O yüzden kesinlikle deneyin derim yani. Kesinlikle harika bir şekilde demir ve kan tavan yapıyor. Şimdilik hoşça kalın.